Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle orospu çocuğu Yakup TV hakkında konuşacağım ama çok ama çok sert olacak.
Kolay gelsin abi.
Abi bunun parasını ödeyeceksiniz. Çünkü biz kasacağız, biz kasaya bakıyoruz, emanet kasa.
Vallahi abi reklam yapıyorum biliyorsun. Hepsi şimdi geri dönüyor biliyorsun.
Emanetçiyiz abicim, kasacağız.
Kat kat fazlası çıkıyor. Hepsi bak kaç kişi izliyoruz bak. 2K.
Adamlar beni arıyor diyor, o zaman farklı farklı şeyler söylüyor.
Yok abi onlar hepsi geri dönüyor bak. Her gittiğin yer memnun dönüyor. Sıkıntı yok.
Abi seni tanımıyorum, ilk defa
Bak takip et. Görüyorsun kaç kişi izliyor. Vallahi bak kaç kişi izliyor biliyorsun. Bende yanlış olmaz.
Ben seni tanıyorum ama bak şeyde.
Tam takip et bak. Hepsi iyi dönüyor.
Ya teşekkür ederim ben gene emanetçi olduğum için kasada ben parasını almam.
He. Tamam bir şey olmaz, patrona söyle. De reklam yaptı. Hepsi kayıtlı, yayınlıyorum ben.
Reklam alakası yok. Buranın reklamı gerek yok. 80 tane şüphemiz var, yurt dışına şüphemiz var.
Tamam ben yayınlıyorum ama.
Zaten bunun reklama gerek yok. Bizim reklamlar da televizyonlarda çıkan bir şey değil.
Tamam ben abiyle anlaştım ustayla. Çek dedi. Bak.
Lan orospu çocuğu çocuk yok abi dedikçe neyi zorluyorsun amına, sen aptal mısın?
İki lokma yedim abi, hayvan gibi diyor bana.
Şu an sen buradan kaç kişiye uğruyorsun?
Nasıl?
Buradan kaç kişiye uğruyorsun?
20 mekana gidiyorum abi her gün.
Her 20 mekanda. Hepsi 20 işini düşünsene.
Abi onlara katkım oluyor.
Bak işine geç bak. Buna geçti tamam. Bir de sözde bak TikTokçusun tamam mı?
Evet.
TikTok'ta kazandığın para tamam mı? Haddi hesabı yok.
Ha bak şimdi onlara göz diktin abi.
Abi sana bir şey söyleyeyim abi. Sen kendi şu an açından bir şey söylüyorsun. Ben kendi açımdan bir şey Doğru mu?
Tamam.
Ya bunun haddi hesabı yok. Bir de buna düşünsene tamam. Sen gidiyorsun her yerde böyle şey yapıyorsun. Orada bu
E tamam şimdi sana 1000 kişi gelecek abi. O ne olacak?
Ne? Bana ne bir kişi gelecek?
Şimdi 5000 kişi boşa mı izliyor abi?
Tamam 1000 kişi bana nereden gelecek peki?
İzleyenden gelecek abi.
Nereden gelecek?
İzleyenden gelecek.
Belki bakın bugün tek bir kişi geliyor mu?
Tamam gelirse ne vereceğiz abi? Tamam beklerim abi. Kaça kadar bekleyeyim?
İşte tabii ki
Tamam beklerim ben. Tamam beklerim. Ama Yakup TV diyecekler. Derse Yakup TV'den geldik.
Yok abi otur burada bekleyecek.
Tamam beklerim. Tamam bekliyorum arkadaşlar.
Orospu çocuğu bir de bekliyor adamı, bir de inandırmaya çalışıyor, oğlum paranı ver siktir git.
Abi ben yemiyorum abi ben. Bırak dedi, çekim yapmıyorum.
Abi çekim yapamazsın. Benden dedi fotoğraf çekin demedin canlı yayın yapacağım.
Abi o abi verdi bak. Çek dedi.
Konuştum kapıda o çalışandır.
Tamam o çek dedi vereceğim dedi abi.
Ama abi ödemeni yap.
Ben nasıl vereyim abi ödeme?
Ödemeni yap abi. Yemeğini yedin ödemeni yap.
Bıraktım abi ben yemeği.
Yemeğini yap, paket yap ona parasını al.
Ne paket acaba ben bırakıyorum.
Abi ödemeni yap çık.
Abi ben çekimciyim.
Çekimcisin burada biz sana demedik bedava yemek vereceğiz.
Ben bedava demedim ki abi zaten gittim çekim yaptı abi tamam al dedi. Gösterdi. Ben Mardin'im abi zaten.
Ne oğlum sen beni ilgilendirmiyor ki.
Tamam abi gösterdi.
Buraya yemeğe geldim. Buraya yemek yemeye geliyorsun.
Ben çekime geldim abi çekime.
Biz abi dedi fotoğraf çekip çıkacak.
Abi bu yaptığın çok ayıp abi. Bizi soygunculuk yapıyorsun abi bize ayıptır. Bak mekan sahibim buradadır. Olmaz abi. Yani illa polisi mi çağırayım abi?
Kimi çağırırsan çağır yemeğini yedin ödemeni yap git.
Ben bu yemedim ki abi orada.
Niye yemek veriyorsun abi?
He, niye verdin abi sen al çek.
Telefonu kapat. Sen yemek istedin. Kapat telefonu.
Abi bu benim yayınım.
Kapat telefonu.
Orospu çocuğu bir de haklıymış gibi dilini abi sen neyine güveniyorsun da hesabı ödememekle dileniyorsun. Bu günlük videonun sonuna geldik, hoşça kalın.